Artvin'de bugün madene hayır mitingi vardı. Türkiye'nin dört bir yanından gelen yüzlerce kişi tulumla, horonla madene ve maden şirketlerine dur dedi.
Sakın, nanayasın sakın, nanayasın el ya, lanlarına el yalanlarım.
O çiçeklere, o böceklere de sesleniyoruz. Sizin topraklarınıza saldırmaya gelecekler.
7'den
Maden istemiyorum.
70'e.
Bu şehri aynı şekilde torunlarıma teslim etmek istiyorum.
Tulumla, horonla madene hayır, maden şirketlerine dur dediler.
Dere boyu pıtırak oynanayda, cilveli oynanayda.
Mahkeme Cerattepe ve Genya'da maden aranmasının önünü açtı. Artvinliler 20 yıldır mücadeleyle korunan bölge için miting düzenledi.
İşte böyle yaşarız Artvin'in dört yanında.
Türkiye'nin dört bir yanından çevreciler, Artvinliler, yüzlerce doğasever bu mitingde toplandı.
Bu milletin huzurunda söz veriyorum. Buraya kazma vuran her kim olursa olsun mezardan babam bile kalksa karşısındayım.
87 yaşındaki Ali Dede de, 18'lik gençler de, 6 yaşındaki bu çocuk da aynı şeyi haykırdı.
Maden istemiyorum.
Sözler bitti. Sonra sahne tuluma, horona kaldı.
Oyna, dik oyna, kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.